Güzelyurt Manastır Vadisi içerisinde yer alan Sivişli Kilise, otantik yapısıyla ziyaretçilerinin gözdesidir. Kayadan oyma ve haç planlı olan Sivişli Kilise'nin kubbesinin ortasında Hazreti İsa ile Hazreti Meryem'in, kenarlarında ise havarilerin freskleri yer almaktadır. Aksaray'a 17 kilometre uzaklıkta Akhisar köyünde çevreye hakim bir alanda yer alan Çanlı Kilise, içerisinden çıkarılan mumyaları ve kaya oyma mekanları ile şehrin tarihini gözler önüne sermektedir. Dünyanın en büyük kaya oyma katedrali olan Selime Katedrali, kendine özgü sivri uçlu, şapkasız dev peri bacalarıyla görenleri adeta büyülemektedir. Selime Katedrali'nin hemen karşısında yer alan Yaprakhisar Kalesi ise kaya oyma sanatının en güzel örneklerinden biri olarak Ihlara Vadisi'nin girişinde ziyaretçilerini karşılamaktadır. Ihlara Vadisi içerisinde Melendiz Çayı üzerinde yer alan tarihi Yaprakhisar Köprüsü ise harikulade görüntüsüyle yüzyıllara meydan okumaktadır.